Uçaktan iner inmez, iner inmez kebapçı dayı. Ciğer yiyeceğim arkadaşlar. Ciğer var, Maraş taraklık var, yürek var. Bu üçlü kombinasyonu hazırlamış buradaki abi bana. Ben bu abiyi çok seviyorum ve buraya sürekli geliyoruz. Urfa Tike Ciğer. Bu reklam okeydir ya. Ben buraya bayılıyorum. Her hafta, haftada 7 gün buraya geliyorum. Arkadan abi gelip fındık lahmacunum da geliyor dediği için videoyu kestim. Fındık lahmacunum da geliyor bunun yanında. Onu da çektim. Abi ben bu hayatı, ben Antep'i seviyorum. Ben bu şehre bayılıyorum ya. Şuna bakın. Oh yes, oh yes. Bunu da çekeyim dedim ama annem bir parça direkt vergi aldı. Unuttum çekmeyi. Bu da Antep lahmacun. Fındık Antep lahmacun. Yemek sonunda da ikram olarak fırında tahin helvası geliyor arkadaşlar. Harika bir yer. Şöyle de menümüzde bir daha göstereyim. Arayabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Harika bir yer ve tahin helvamız. Son olarak Türk kahvesi geldi. Türk kahvesini döktüm buraya doğru çekerken. Bu normalde kimseye yok ama menüde de yok. Çay getiriyorlar herkese de. Bunu ben bile ilk defa içiyorum ve bu abi benim ortaokul halimi falan biliyor. O yüzden bize bir kıyak geçip Türk kahvesi getirdi. Bu mekan harika bir yer. Buraya gelin. Urfa Tike Ciğer.